KAPKAÇ yaptıkları telefonu satıp uyuşturucu almışlar.
Kapkaç yaptığınız iddiası bir şey söyleyecek misiniz? Niye küfür ediyorsun?
Mersin'de bir kadının telefonunu kapkaç yöntemiyle alıp kaçan, daha sonrasında da telefonu satıp o parayla uyuşturucu madde satın aldığı iddia edilen iki kişi polis tarafından kısa sürede yakalandı. Kapkaç zanlılarından biri emniyet çıkışı kendini görüntüleyen gazetecilere hakaret etti. Edinilen bilgiye göre Akdeniz ilçesinde dolmuş bekleyen bir kadın yanına gelen iki kişi tarafından kapkaça uğrayarak telefonunu kaptırdı. Olayın ardından polise giden kadın zanlılardan şikayetçi oldu. Bunun üzerine çalışma başlatan emniyet güçleri çevredeki güvenlik kameralarını izledi. Olayı M.Y. isimli şahsın gerçekleştirdiğini tespit eden ekipler, çalışan telefonun MB aracılığıyla MD isimli bir şahsa 650 TL karşılığında satıldığını belirledi. Bunun üzerine harekete geçen ekipler MY ve MB'yi kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı.
Oğlum adam hasta hasta. Bu adam hasta, çekme bunu. İlaçlarını içmemiş bu adam. Yazık yazık.
Niye telefon çaldı?
Yazık lan. Psikolojik hasta lan bu adam.
Psikolojik hasta.